Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm aleyküm selam. Bugün 5000 TL ile Auto Rulet lobisindeyiz arkadaşlar. Kazanmaya geldik, kazanmaya. 30'dan sonra 30-15 beklediğim bölge arkadaşlar. Ve bu arada kanalıma abone olup yorum yapmayı, like atmayı lütfen unutmayınız. Oynadım güvendim sizlere açıklama kısmındayım. VIP sesi yorum kısmında sabittir. Hadi bakalım o zaman temiz başlayalım bu oyunu. 30 ve 15 komşu beklediğimiz yer. 30, 30 tekrar. Temiz başlangıç. Güzel. Bir daha aynısı. Biraz 30 tarafına yükleneceğim. Biraz şuraya alalım. Hadi bir 32 be. Bir 32 15 be. 32 15 var ya, çok efsane olur gelirse. Bir 32 15'inizi alırım. 32 15 32 32 32 32 32. Bir 32'nizi alırız dedik size. Biz boş konuşmayız, icraatı gösteririz arkadaşlar. 32'nizi alırız dedik. İşte bu kadar be. Şimdi 32 tekrar etsene be. Bir 32 tekrar et. 23 tarafı da atabilir, yetişemedim, oraya alamadım. Çok güzel oldu be. 30 32 be. 15 komşu 32 win. Oo, abi masa çok güzel atıyor be. Masa efsane atıyor. Kasamız çok iyi be şu an. Kasamız çok iyi, çok. 28-14 tarafı. Buradan da var ya bir 31 var ya, bir 31, 9, 28 hepsine kabulüz, 14. Yapıştırmamız lazım buradan da. 32 çok güzel oldu be. En fazla pul olan yere girdi direkt. 32 15'ti. 32 zank direkt. Evet evet, dönme geri, dönme geri, dönme geri. Dönme geri be. Ulan biraz daha gitsen çok daha güzelleri var ya. 26 13. Zero ya. Zero. Tier atmazsa kesinlikle kazandık bence. Çok güzel oldu be. Kasamız çok rahat şu an. Çok rahat bu kasayı katlayabiliriz bence. Of. Geçen el atsam biri ne olurdu ki? 1 ve 28 7 tarafı.
Hadi 1 ve 28 tarafı, hadi hadi. 1, 14, 20, 28, 29 gayet güzel. 18 gayet güzel. Gayet güzel ama 35 neyse 35'te olur. Hadi 35'te olur. 35'te olur. Şimdi 35 komşu tekrar veya 10 komşu. Şu kasayı bir 20.000 TL yapsak efsane olmaz mı ya? Çok güzel kar olur. Çok güzel. 15.000 TL kar. 30. 30. Abi çok iyi be. Güzel. 30 tekrar. Çok güzel kazanıyoruz. Çok güzel. Çok güzel. 15 tarafı. Bir 2x. 4300 lira bahis aldık. Bir yeşil pul var ya, bir yeşil pul var ya, bir 30 tekrar, bir 15 tarafı bu işi bitirir. Evet, evet, 30 tekrar. 30 tekrar bu işi bitirir demedik mi? Dedik arkadaşlar, dedik. Bir tekrar hak ettik. Bir tekrar hak ettik. Şurayı da bahis alacağım. Şöyle 20.000'e kadar bir sabitleyelim. Hedef 20.000 TL dedik. Bir de şimdi 5800 lira bahisimiz var. Bir tane daha koysak var ya. Of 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 of. 32 var ya, 32. 32 0 var ya. Dur oğlum orada 36 260 lira da orada var. Kasa oldu 29.400. Kasa oldu 29.400. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi 18 9. Şöyle bir 2x. Daha demin 20.000'de de duralım dedik. Şimdi 25.000 oldu. Şimdi buradan bir koyalım. Duruşumuz 30 olsun. Beşer beşer artalım be. Arkadaşlar bu arada lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir like'ınızı alırım. Ayım VIP sesyon kısmında sabittir. Dilerseniz bakabilirsiniz. 36 dön geri. Ulan biraz daha gitsene lan. Lan biraz daha gitsene be. Şuna bak, biraz daha gitsene ya. 320 lira var ya iki yanında. Birden sonra 28'e tek atıyorum.
Kalan miktarı 28'e tek attım. Gelirse devam ederim. Gelmezse ben bu işi burada bitiririm. Çok güzel kar ya. 20.000 TL kar arkadaşlar. Az buz değil. 20.000 TL kar. 11 attı. 1-11. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok güzel bir kar oldu. 20.000 TL muhteşem bir kar. Güzel yakaladık. Güzel koyduk iki defa. Temiz oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ayım VIP sitesi yorum kısmına sabittir. Dilerseniz bakabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun.